Ya piyasa moduna döndü. Yani piyasanın hep konuşuyoruz. Aylardır piyasanın üzerinde baskı yaratan karsızlık teması. Yüksek faizin büyümede yarattığı yavaşlama, bilançolarda yarattığı hırpalanma hem finansal giderler üzerinden hem düşen cirolar üzerinden. Şimdi bu temayı tersine döndürebilecek olan da bir faiz indirimi. Altuğ Bey'in de dediği gibi yani bir anda biz şey bulmayacağız tabii. Yani hani o 250 baz puan indi, tamam her şey bitti, tekrar karlılıklar arttı, coşuyoruz moduna girmeyeceğiz. Bir defa bunu akılda tutmak lazım ama en azından taban oluşumunu yavaş yavaş teyit ediyor olacağız. Bu önemli. Şu an bizim aradığımız bu. Yani endeksin bir taban oluşturması. Bunu önce 9400-10200 bandında denedik. O zaman çünkü hala Eylül olmadı, Ekim, en kötü Kasım'da faiz indirimi gelir diye bekliyorduk. O bantta karşıladık. Eylül kötü geldi, Ekim geldi. Özellikle Eylül kötü geldikten sonra faiz indirimi beklentileri ötelenince endekse taban arayışını bir alt banda taşıdı. 8500-9400 bandına taşıdı ve bu bantta gidip geliyoruz bir, bir buçuk aydır. Son enflasyon raporu ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları sonrasında önce acaba NASA mı dönüyoruz endişeleri yaratsa da orada hani piyasa daha çok şey gibi okudu Cumhurbaşkanı söylemini. Yani enflasyonla birlikte faiz de aşağı gelecek minvalinde okudu. Hepsi aralığa işaret ediyordu. Bugünkü toplantı metninde de onu işaret ediyor. Dolayısıyla piyasa bunu bir parça fiyatlamıştı aslında 9400'lere atak yaparak. Şu an bence piyasanın bu beklentisi karşılandı. Ben açıkçası bundan sonra bu taban oluşumunun tekrar 9400-10200 bandına dönmesini beklerim. Eğer dönemiyorsa daha büyük sıkıntılar var derim açıkçası. Biraz teknik resmi temelle birleştirmeye çalışıyorum. Çünkü endeks bir orta vadeli taban arayışında, bunun teknik karşılığı da böyle yaklaşık 5 aydır devam eden bir tobo oluşumu var endekste. İşte sol omuz 9400 10.200 bandında oluştu. Boynu 8500-9400 bandında yaptık. Eğer bu taban oluşumu bu şekilde ilerleyecekse bu faiz indirim beklentisini de arkasına alan piyasa dediğim gibi hızlı bir trend oluşturamasa da bu taban oluşumunun son aşaması olan sağ omuz çalışmasına başlamalı artık. Yani yıl sonuna kadar devam edebilecek, 1,5 ay devam edebilecek. 9400, 10.000, 10.200 bandında git gel şeklinde bir sürece girebilir. Tabii mesela dün de aslında endeks yani 9200 etrafında ben tutunurum, Merkez Bankası öyle beklerim derken bir füze düştü. Bu düşen füzelerde maalesef ki İran'ın attığı da, İsrail'in attığı da, Ukrayna'nın, Rusya'nın attığı da bizim Borsa İstanbul'a düşüyor nedense. Yani başka tarafa düşmüyorlar. Bunun biraz gerginliği var. Bu taraf nasıl çözülecek? Yani Trump'ta burada umutlar yeşermişti. Şimdi böyle adım adım arkaya o teknik görünümün arkasına temeli koymaya çalışıyorum. Hani faiz indirimini piyasa şu an artı hanesine yazdı gibi.
Dolayısıyla jeopolitik riskler tarafından da gol yemeyecek olursak, her ne kadar biz ne bilanço anlamında ne ekonomik veriler anlamında en kötüyü henüz görmemiş olsak da piyasa bunun fiyatlamasını yapmaya başlayabilir. En kötüyü geride bırakmaya başlıyoruz fiyatlamasına geçebilir. Çünkü biz neyi biliyoruz? Bütün yükselen trendler düşüş trendlerin içerisinden başlıyor. Bu beklentiler değişmeye başlayınca başlıyor. Biz 5 aydır neyi sattık? Mayıs ayı sonundan beri kötüleri sattık. Yani piyasa beklentileri alıp gerçekleşmeleri sattığı gibi kötü beklentileri satıp kötü beklentiler realize oldukça, gerçekleştikçe ekonomik veri anlamında, bilanço anlamında gerçekleştikçe bu sattıklarını yavaş yavaş yerine koymaya çalışabilir. Sanki o havaya doğru geçiyoruz. Belki birkaç gün daha izlemek, takip etmek lazım. Ama benim şu an gelinen teknik resimde ve bugünkü Merkez Bankası toplantısı sonrasında artık endeksin taban arayışında yeni bir boyuta geçtiğini ve bu boyutun çok büyük ihtimalle artık 9000'ler üzerinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hani bandı biraz daha genişlettik. Hani 9400 10200'den hani 9000 10200 bandı gibi artık 9000'in altını çok konuşmadığımız ekstra bir belirsizlik ya da negatif haber akışı olmazsa artık 9000'in altını çok konuşmadığımız 2025'e yönelik pozisyonlanmaların yavaş yavaş başladığı bir seyir görebiliriz. Bir parça ben teknik tabloyu ve algıyı pozitife döndürebileceğini düşünüyorum bugünkü karar metninin. Yani coşmuyoruz, yelkenler fora demiyoruz ama hani hafif hafif o rüzgarı hissetmeye başladık yelkenlerde.